İnsan kaynakları ve sürdürülebilirlik ile ilgili bugün TRB360 olarak insan kaynakları süreçlerinde sürdürülebilirliği sağlamak adına neler yapabileceğimizden bahsetmek istiyoruz. Söz konusu insan faktörü olduğunda esasında kişiye göre iş değil, işe göre personel seçimi mantığının yerleşik olması gerekiyor. Çünkü siz süreçlerinizi sadece kişiler üzerinden yürütürseniz burada sürekliliği sağlamak imkansız hale gelir. Bu yüzden burada öncelikli olarak sağlanması gerekenin işletmenin kurumsallaşmasını gerçekleştirmesi gerektiği olduğunu söyleyebiliriz. Tüm bunlarla birlikte bunun ilk adımını bilinçli işe alım süreçlerini oluşturmak şeklinde de ifade edebiliriz. Diğer bir adım yetenek yönetimi ve eğitim. Çalışanların gerek çevresel koşullarda gerek diğer yetkinlik alanlarında bilinç kazanmaları için eğitim programlarının oluşturulması önemlidir. İfade edebileceğimiz bir diğer faktör dijitalleşme ve uzaktan çalışma. Tabii ki her iş pozisyonunun gerekliliğine göre dijitalleşme ile birlikte uzaktan çalışma gibi esnek çalışma modelleri iş süreçlerinizi daha çevreci, daha etkili hale getirebilir. İşletmeler açısından bu bir alternatif çalışma modeli olarak da görülebilir. Esnek çalışma modeli çalışanların ulaşım maliyetlerini azaltırken aynı zamanda enerji tüketimini de azaltabilir. Yine çalışan katılımını teşviki de işletmede sürdürülebilirlik kültürünün yayılması ve teşviki açısından önemlidir. Unutmayalım ki sürdürülebilirlik bir moda değil, iş dünyası için artık bir önceliktir.